İstanbul Maltepe'de peş peşe elektriği, suyu hatta doğalgazı kesilenler oldu. Kesintinin nedeni ödenmeyen faturalardı. Aslında mağdurların hepsi faturalarını ödemişti. Haliyle bu nasıl oldu deyip işin peşine düştüler. Mağdur olmaları dışında ortak bir noktaları daha vardı. Hepsi ödemelerini aynı merkeze yapmıştı.
Burada insanlar mağdur yaşıyor. Pasajın sorumlusu.
1 milyona yakın para almış götürmüş.
Şu anda dolandırıldığımı düşünüyorum. Tabii ki herkes mağdur.
Faturalarını ödediler. Daha doğrusu ödediklerini sandılar. İşin aslını ise elektrik, su ya da doğal gazları kesilince anladılar.
Şahin Bey 490 liralık doğalgaz faturasını işte tam da bu vezneye ödedi. Ve sonra bir baktı doğalgazı kesildi. Çünkü Şahin Bey aslında ödedi ama kayıtlarda ödenmedi görünüyordu.
490 lira ödedim.
Nereye ödediniz?
Buraya, bu vezneye ödedim.
Sonra ne oldu?
Sonra bugün bana eşim aradı, doğalgazımın kesildiğini söyledi.
Nasıl oluyor?
Bir anda gelip kesmişler. Ben de ödediğim halde kesilmiş. Ben de buraya geldim, arkadaşları göremedim.
Mağdurların faturaları için para yatırdığı yer Maltepe'deki bir fatura ödeme merkezi. Durumu fark edenler soluğu o merkezde aldı ama karşılarında muhatap bulamadı.
70 ya 80 gibi diyebilirim.
Mağdur.
Tabii.
Hepsi ödemiş parayı.
Ödemiş. Evet.
Ama
Maalesef ödenmedi gözüküyor.
İşte bir mağdur daha Satı Hanım, elektrik, su, doğalgaz faturası toplamda 400 lira. Aslında o kendisi işte tam da buraya ödemesini yaptı ama mesaj geldi, ödenmedi görünüyor. O da buraya geldi, ne oluyor diye sordu ama hiçbir cevap alamadı.
400 lira fatura ödedim ben ama mağdurum şu anda.
Neden?
Yani neden faturam ödedi? Şey geldi, kapanma şey geldi, mesaj geldi bana.
Ödediğiniz halde.
Ödediğimiz halde.
Ben geldiğimde kapalıydı.
Ya elektrik kesiliyor ya suyu, doğalgazı kesiliyor.
Siz ne kadar ödediniz fatura?
1300 lira.
Arkanıza 1300'e ödediniz.
Evet, çok şükür.
Sonra ödenmedi mi görünüyor?
Ödenmedi. Sonra gittim başka yerde ödedim ben. Paramı al, geldim dedim ödememişsiniz, paramızı vereceğiz. Ödemesini yapacağım dedi. Halen ödüyor. Yok.
Mağdurlar sonuç alamayınca şikayetçi oldu. Bir görevli gözaltına alındı.